Ne var?
E bunu hangi s**tim koydu buraya?
Hocam bilmiyorum ben.
Bak sana şöyle bir koyarım. Ağzını yüzünü senin ha.
Hocam yok ben koymadım.
Bunu onun içine kim koydu?
Hocam ben koymadım, haberim yok.
Neyi haberin yok oğlum? Koyarım lan seni. Göt oğlanı prezervatifin ayakkabının içinde ne işi var?
Oğlum adam
Lan koyarım senin ha. Lan! Gebertirim lan seni.
Şaka yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık. Kamera
Lan koyarım.
Vallahi şaka.
Şakasını koyarım lan.
Yürü içeride. Yürü.
Vallahi şaka yaptık hocam.
Sikeceğim.
Vallahi.
Ya. Ulan tüfeği alır ama darmadağın ederim seni lan. Evladına bak ya. Nereden gidiyoruz ya? Ya gidelim şunu dövelim ama çocuğunu ya.
Gel gel.
Ya oğluna bak ya.
Sana bir şey ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kafası güzel abi.
Kokain mi?